9. Bölüm Valyria Kıyameti. Rhoynar'ın yok edilişiyle birlikte Valyria, Dardeniz'den Köle Körfezi'ne ve Yaz Denizi'nden titreyen deniz kıyılarına kadar Essos'un bütün batı bölümünü hakimiyeti altına aldı. Her taraftan getirilen köleler, Cumhuriyet'in çok sevdiği gümüş ve altın cevherlerinin çıkarılması için 14 ateşin altındaki madenlere gönderildi. Bunun yanında belki de Dardeniz'in batısına geçişe hazırlık olması düşüncesiyle Valeyralılar, kıyametten 200 yıl kadar önce Ejder Kayası olarak bilinen adaya yerleşip kale kurdular. Hiçbir kral Valeyra'nın bu hareketine karşı çıkmadı. Dardeniz'in kıyısında olan lordlar bu yerleşmeye direnir gibi olsalar da Valeyra'nın gücü muazzamdı. Gizem dolu sanatlarını kullanarak Valeyralılar Ejder Kayası'nın surlarını yükselttiler. Ejder Kayası'nın inşasından 200 yıl sonraki, yıllar geçtikçe Yedi Krallık Valyria çeliğine daha da fazla gıpta etmiş ve kıtaya süratli bir şekilde sızmış olsa da, bu metalden yapılma kılıçları arzulayan lordların ve kralların birçoğu Valyria çeliğine el sürememişlerdir. Bunun yanında o dönemde Karasu koyunun üzerinde gezen ejder lordlarına pek rastlanılmasa da zaman geçtikçe ejderhaların Westeros üzerinde görülmesi daha sıklıkla cereyan etmiştir. Valyria ise batı sınırının güvende olduğunu düşünmüş, ejder lordları da memleketlerinde entrikalarına ve ayak oyunlarına devam etmişlerdir. Ancak sonunda hiç kimsenin beklemediği bir anda Aenar Targaryen ve bakire kızı Kahin Daenerys'i saymak isek, kıyamet Valeyra'yı vurdu. Günümüzde bile hiç kimse kıyamete neyin sebep olduğunu bilmemektedir. Çoğunluk bu durumu 14 ateşin hep birlikte patlaması sonucu oluşmuş doğal bir afet olarak değerlendirmektedir. Bazı rahipler ki fazla alim olmayanlar olarak değerlendirilebilirler, binlerce ayrı tanrıya inanmaları ve imparatorluk içinde tanrısızlığın aşırılaşmasının yedi cehennemin alevlerini yükselttiğini ve felaketinde cumhuriyet içindeki bu inançsızlık hastalığı yüzünden gerçekleştiğini ileri sürerler. Rahip Bart'ın yazılarından etkilenen bir takım üstadlar ise Valeyralıların binlerce yıldır 14 ateşi bazı büyüleriyle kontrol altında tuttuklarını, ancak Cumhuriyet'in büyümesiyle artan köle ve ganimet açlığının bu büyüler üzerinde de kendini gösterdiğini ve büyülerin gücünü artırmak için çalışmalarına rağmen en sonunda bu büyülerin çözülmesiyle felaketin kaçınılmaz hale geldiğini söylemektedirler. Bunlar dışında bazıları muhteşem Gaerin'in lanetinin meyvesini verdiğine inanırken, bazıları ise Rehalo rahiplerinin garip bir ritüel ile tanrılarının ateş yağdırdığına inanır. Kimileri ise Valeyra'daki soylu hanelerin ihtirasları ile Valyria büyülerinin birleşmesinin sonucunda bu soylu hanelerin birbirleriyle münakaşaya girdiğini, bu münakaşa yüzünden ise 14 ateşin lavlarını yenileyip kontrol eden birçok rahibin suikasta uğramasının kıyameti tetiklediğini savunur.
Bütün bu söylenenler değerlendirildiğinde kesin olarak söylenecek tek şey, dünyanın daha önce böyle bir felakete şahit olmamış oluşudur. Antik ve heybetli cumhuriyet, ejderhaların ve eşsiz büyü yeteneği olan büyücülerin vatanı, sadece saatler içinde parçalanıp yerle bir oldu. Yazılanlara göre 800 kilometre çap içindeki her tepe ortadan ikiye yarılıp havayı kül ve duman ile doldurmuş. Yükselen alevlerin sıcaklığı o kadar yüksekmiş ki gökyüzündeki ejderhalar bile bu alevler tarafından yutulmuş. Yeryüzünde açılan çatlaklar tapınakları, hatta köyleri bile içine çekmiş. Göller kaynayıp asite dönüşmüş. Su pınarları kilometrelerce yukarıya erimiş taşları püskürtmüş. Gökyüzündeki kızıl bulutlardan aşağı ejder camları yağmış. Kuzey tarafında ise yer yarılıp içine çökmüş. Çöken yere ise asitleşen sular dolmuş. Dünya üzerindeki en görkemli şehir bir saniyede, efsaneleşen imparatorluk ise bir günde yerle bir oldu. Uzun yaz diyarı toprakları ki bir zamanlar dünyanın en verimli arazisiydi, alazlandı, sulara gömüldü ve kullanılmaz hale geldi. Bu ani yıkımı ise tam bir kaos izledi. Kıyamet yaşanmadan kısa süre önce Ejder Lordları Valeyra'da bir araya gelmişlerdi. Tabii ki bu toplantıya Aenar Targaryen ile çocukları ve ejderhaları katılmamıştı. Targaryenlar dışında bazı Ejder Lordlarının da kıyametten kurtulduğu söylenir. Anlatılanlara göre Tyrosh ve Lys'teki bazı Ejder Lordları kıyametten kurtulur. Ancak yaşanan yıkımın büyüklüğü görüldükten sonra o lordlar ve ejderhaları özgür şehir halkı tarafından öldürülür. Kohor tarihinde yazılanlara göre Orion isimli bir ejder lordu Korik'teki koloniden asker toplar ve kendini Valyria İmparatoru ilan eder. Kendisi ejderha üzerinde, arkasındaki 30.000 kişilik ordu ise yaya olarak Valeyra'dan geriye kalanları ele geçirip imparatorluğu tekrar kurmak için yola çıkar. Ancak o vakitten sonra ne İmparator Orion'u ne de ordusunu gören olur. Böylece ejderhaların Essos'taki serüveni sona ermiş olur. Özgür şehirler arasındaki en güçlü şehir olan Volantis, hızlıca Valeyra'dan arta kalan her şeyi sahiplendi. Ejder lordları olmasalar da damarlarında Valyria kanı taşıyan kadın ve erkekler diğer şehirlere savaşlar açtılar. Fetih ilanı yapan kaplanlar Volantis'i diğer özgür şehirlerle savaşmaya sürükledi. İlk başta büyük başarılar kazandılar. Donanmaları ve orduları Lys ile Myr'ı kontrol altına aldı ve Rhoynar'ın güney ucuna kadarki toprakları ele geçirdiler. Bunun üzerine Tyrosh topraklarını da hakimiyetleri altına almaya yeltenmeleri ise bu yeni filizlenen imparatorluğun yıkılmasına neden oldu. Volantis'in bu hızlı genişlemesinden rahatsız olan Pentos, Tyrosh'un yanında savaşa girdi. Bu savaşı fırsat bilen Lys ile Myr isyan etti ve Braavos'un deniz lordu gönderdiği 100 gemiyle Lys'e destek oldu.
Ayrıca Westeroslu Fırtına Kralı Kibirli Argilag'da altın ve şan sözü ile paylaşılamayan toprakları ordusunu sürmüş ve Myr'ı geri almak üzere yola çıkan Volantis ordusunu yenmiştir. Tüm çatışmaların ve günümüze kadar devam eden tartışmalı topraklar üzerindeki mücadelelerin ardından özgür birlikler salgını ortaya çıktı ve kök saldı. Başlangıçta bu paralı asker grupları sadece kendilerine ödeme yapanlar için savaştılar. Ancak bazıları barış tehdit ettiğinde özgür birliklerin kaptanlarının kendilerini sürdürebilmek adına yeni savaşları kışkırtmak için harekete geçtiklerini ve böylece ganimetten beslenerek şişmanladıklarını iddia eder. Savaşın sonuna doğru gelecekte Fatih unvanı ile tanınacak olan Aegon Targaryen, genç yaşına rağmen bu çatışmanın içinde yer almıştır. Atalarının gözleri uzun zamandır doğuda olmasına rağmen küçüklüğünden beri Aegon'un aklında her zaman batı vardı. Ancak Pentos ve Tyrosh onun huzuruna gelip Volantis'e karşı oluşturulan büyük ittifaka katılmasını teklif ettiklerinde o, günümüzde bile bilinmeyen bir nedenden ötürü bu teklifi kabul etti. Kara dehşetin sırtına atlayıp doğuya uçtu ve özgür şehirlerin üstadları ve Pentos Prensi ile görüştü. Sonrasında ise Balerion ile birlikte Lys'e gidip özgür şehirleri işgale hazırlanan Volantis filosunu ateşe verdi. Bununla birlikte Volantis birçok yenilgi daha aldı. Rhoyne'u kontrol eden Volantis gemileriyle o gemilerin çoğunu yok eden Qohor ve Norvos savaş gemileri Hançer Gölü'nde savaştı ve doğudaki Dothraki denizinden fışkıran Dothraki hordaları karşılaştıkları her şehri ve köyü yok ederek Volantis'in daha da zayıflamasına neden oldu. En sonunda ise savaştan dolayı servetlerini yitiren birçok barış yanlısı tüccarın bir araya gelerek oluşturduğu filler, fetih sevdalısı olan kaplanları iktidardan indirdi ve bu fetih savaşına son verdi. Aegon Targaryen ise yazılanlara göre Volantis'in mağlubiyetinde oynadığı kısa rolden sonra Doğu ile alakalı bütün ilgisini kaybetmiş. Volantis'in hakimiyetinin sona erdiği düşüncesiyle Ejder Kayası'na geri dönen Aegon Targaryen, artık Essos'ta kendisini meşgul edecek savaşların olmadığı bilinciyle gözünü Westeros'a dikti. Valyria'nın özgür bölgesi ve imparatorluğu kıyamet tarafından yok edildi. Ancak parçalanmış yarımada hala varlığını sürdürmektedir. Bugün 14 alevin bulunduğu, yanan denizde dolaşan şeytani varlıklar hakkında garip hikayeler anlatılıyor. Aslında Volantis'i Köle Körfezi'ne bağlayan yol, şeytan yolu olarak bilinmeye başlamıştır ve her akıllı seyahat edenin kaçınması gereken bir yer haline gelmiştir ve yanan denize cesaret eden insanlar dönmemektedir. Volantis, 100 yıl kanı sırasında yarımada için gönderdiği filonun ortadan kaybolduğunu öğrenmiştir. Valyria'nın enkazları ve komşu şehirleri Oros ve Tyria'da hala yaşayan insanlarla ilgili tuhaf söylentiler vardır. Ancak diğerleri kıyametin hala Valyria'yı ele geçirdiğini iddia ederek bunu reddeder.
Valyria'nın kalbinin dışında kalan bazı şehirler hala yerleşiktir. Ancak bunlar özgür bölge tarafından kurulan veya ona tabi olan yerlerdir. Bu şehirler arasında en korkutucusu Menteris'tir. Menteris'te doğan insanların korkunç ve bozulmuş olduğu söylenir. Bazıları bunu şehrin şeytan yolunda bulunmasına bağlamaktadır. Tolos'un dünyanın en iyi sapan ustalarının bulunduğu ünü ve adasındaki Elirya şehrinin ünü daha az korkutucu ve dikkate değer değildir. Çünkü bu şehirler Köle Körfezi'ndeki Giskari şehirleriyle ilişkiler kurmuş ve Valyria'nın yanmakta olan kalbinin geri alınması çabalarına herhangi bir şekilde dahil olmaktan kaçınmıştır. 9. Bölüm Valyria Kıyameti bölümünün sonu.